Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İsrail ile Birleşik Arap Emirlikleri'nin ticari ve askeri amaçlarla kullanılacak bir dizi insansız deniz aracını tasarlamak üzere anlaşmaya vardığı bildirildi. B A E'nin savunma sanayi firması Edge Group ile İsrail Havacılık ve Uzay Sanayi I A I tarafından yapılan ortak yazılı açıklamada, varılan anlaşmayla hem ticari hem de askeri anlamda kullanılabilecek M yüz yetmiş tipi insansız deniz araçlarını tasarlamanın hedeflendiği belirtildi. Açıklamada sözlerine yer verilen Edge Group yetkililerinden Faysal Elbenay, bu stratejik ittifak sayesinde sanayinin çeşitli alanlardaki zorluklarına çare bulabiliriz. Ayrıca askeri ve ticari alanlarda yerel ve uluslararası pazarlarda da bize kapıların açılmasına imkan sağlayacak, ifadelerini kullandı. E A I C E O'su ve Başkanı Boaz Levi ise bahsi geçen anlaşmayı, bölgede artan çaba ve ortaklıklar kapsamında atılan bir adım olarak değerlendirdi. Levi, anlaşma sayesinde iki firmanın teknolojik yeteneklerinin birleşeceğine işaret etti. B A E'li firmanın deniz araçlarını tasarlama ve diğer bir takım yükümlülükleri üstlenirken, İsrailli firmanın uzaktan kumanda gibi sistemleri üstleneceği aktarılan açıklamada, geliştirilecek insansız deniz araçlarının istihbarat, keşif, sahil güvenlikte devriye görevi, deniz güvenliği, deniz mayınlarını bulma ve imha etme, denizaltılarını bulma ve denizaltılarına karşı savaş eylemlerinde kullanılabileceği ifade edildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.